Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Evergrande iflas FUD'larının piyasaya genel etkisi yüzde onluk hafta kayıplarla sonuçlanırken, SAND ve AVAX'ın dahil olduğu bir dizi altcoin projesi fiyat keşfi modunda yeni A T H'ler aramaya devam etti. SAND üç gündür yüzde yirmilik yeşil mumlar ile kapatıyor. Rangers Protocol R G P, geleceğe yönelik bir sanal dünya blockchain altyapısıdır. Şu anda altmış altı nokta yetmiş dolar A T H'sinin yüzde yirmi iki altında işlem görüyor. Gala Games, Gala, oyunculara oyunlarının kontrolünü geri vererek oyun endüstrisini farklı bir yöne çekmeyi hedefliyor. Fiyatı da sıfır virgül yirmi sekiz dolar. A T H'sinin ardından yüzde yirmi düzeltme yaşadı. Avalanche, merkezi olmayan uygulamalar ve özel blockchain ağları için bir platform olarak işlev gören birinci katman bir blockchain'dir. AVAX fiyatı yüz on virgül otuz bir dolar A T H'sinin ardından genel piyasa düşüşüyle yüzde on bir virgül seksen iki geriledi. Sandbox, kullanıcıların bir oyun biçiminde dijital ögeler oluşturmasına, inşa etmesine, satın almasına ve satmasına olanak tanıyan blockchain tabanlı bir sanal dünyadır. SAND fiyatı dört virgül otuz iki dolar A T H'sinin hemen altında tutunmayı başarıyor. Starl Token, meta veri deposundaki anahtar rolünü doldurmayı amaçlıyor. Fiyat da dört sıfır doksan yedi dolarla Kasım A T H'sini kaydetti. Clearpool, kurumsal borçların teminatsız kredilere doğrudan DeFi ekosisteminden erişebildiği bir merkezi olmayan sermaye piyasası ekosistemidir. Clearpool fiyatı iki virgül altmış bir dolar A T H'si ardından yüzde otuz dokuz virgül otuz altı geriledi. GameFi, bir oyna kazan oyun fenomeni olarak biliniyor. GAFI fiyatı iki yüz doksan virgül elli dört dolar A T H'sinin ardından yüzde on yedi virgül otuz dörtlük bir düzeltme yaptı. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.